Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki Edith ve e, Xavier'e kostüm geldi. Ben de onları açacağım. Bir izleyicimin, bir İrfan'ın hesabından açacağım şu an. E, kaç elması çıkacak ben de merak ediyorum. Kendi <laughs> hesabımda alamadım, bari onun hesabında e, bir video çekelim dedim. Şöyle bir çevirme yapalım bakalım. Onlu çevirme dört yüz elli. Bir onluya ne kadar veriyor bir ortalama onu bakalım. Ne kadar verdi? altmış dört tane şu an balina özü varmış. Şöyle bir tane daha yapalım. Bakalım ortalaması kaç? altmış yetmiş civarı, civarıdır diye düşünüyorum. yüz altmış bir. Mesela şu an bir yüz verdi neredeyse. doksan üç ver-, doksan yedi verdi mesela. Diğerinde altmış dört vermişti. Bir onu daha çevirelim. Oo, çok iyi verdi. Oo, bayağı iyi verdi bu sefer. E, yüz altmış dört civarıydı. iki yüz doksan altı oldu. Wow. Neyse, o zaman şöyle hızlı hızlı devam edelim. Neredeydi bu şeyi, atla diyelim, direkt açılsın. Değil mi? üç yüz seksen oldu. dört yüz doksan bir. Wow, beş yüz doksan bir, altı yüz on iki. Çok güzel veriyor bu arada. İlklerde biraz yavaş veriyor. Az veriyor ama sonrasında güzel bir veriyor. Güzel bir balina özü verdi. Beleş çevirme mi verdi şimdi bana? Okey, tamam. Bakayım. Şöyle çevirmeye devam edelim. on bin elmasımız vardı bu arada. yedi yüz yirmi altı. Şu an şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, altı bin beş yüz. üç bin beş yüze şu an bir tanesini alabiliyorum. sekiz yüz balina özü et, topladım şu an. Şöyle göstereyim. Buradan mesela hemen bir ım, editi alalım. Hop. Edit çok güzel gözüküyor bu arada.
Bu dünyayı koruyacağım. Ormanı, gökyüzünü, her şeyi.
Efektlerine falan henüz bakmadım ama. Şöyle yapalım. Şimdi bir tur daha devam edeceğiz. Şöyle. yüz otuz dokuz etti. iki yüz kırk dört. Güzel veriyor bu arada beklediğimden. üç yüz kırk dokuz. Güzel. dört yüz doksan dört. Bu sefer bayağı verdi bu arada. yüz elliye yakın verdi. altı yüz yirmi bir. yedi yüz yirmi üç. sekiz yüz otuz yedi. O çekilişten bu arada. Bir saniye kardeşim. Çekilişten bu arada şeyler de vardı. Beleş çevirme falan vardı galiba buradan. Şunları da alalım. Şu an Xavier'i ay gönder <laughs> elim göndere tıkladı. Allah Allah. <laughs> Bu bir işaret mi acaba?
Şöyle ücretsiz çevrimleri de yapalım. Hop. Şimdi şurada üç bin üç yüz elmas kalmış. Yani ne olur ben bunu çevirsem de kendime göndersem. Bence İrfan bana kızmaz. İrfan benim çok sevdiğim, tanıdı-, uzun zamandır tanıdığım biri yani. Azıcık tanıyorsam buna kızmaz diye düşün- <laughs> düşünerekten şu an kendime göndereceğim bu arada. Bakayım, Allah'ım inşallah sekiz yüz yapar da bari. Gönderebiliriz. Hadi. Hadi. Oo, yetti yetti. <laughs> Vallahi sekiz yüz dokuz yaptı. Şöyle gönder desem. Bakayım. Vallahi da gönderdi. <laughs> Ay, umarım kızmaz. Yok, kızmaz ya, zannetmiyorum. Benim tanıdığım İrfan kızmaz buna bu arada. O kadar eminim yani. Neyse, altı yüz elli elması kalmış. Onu da harcamayalım, dokunmayalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an e, üç tane, aa, bir dakika, ne kadar kalmıştı? üç bin beş yüz değil mi? Evet. Yaklaşık yani, e, aynen altı bin beş yüz elmas falan denk geldi ikisi birlikte. Yani gördüğünüz gibi altı bin beş yüz elmasa ikisini birlikte çekebiliyorsunuz hesabınıza. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Sizin başınıza böyle bir şey gelse, sizden habersiz biri alsa ne tepki verirdiniz? Çok merak ediyorum. Ama şöyle düşünün, benim uzun zamandır tanıdığım biri. Yani arkadaşım, çok sevdiğim bir insan, sohbetimiz, muhabbetimiz, samimiyetimiz var yani, o yüzden. Ona göre yorum yapın, tamam mı? Birisi de böyle bir şey yapsa ne yaparsınız?